Olmadı.
Hile, hile, kesin hile.
O evet. Tam önümdesin. Evet, takıldın gibi yani. Aa, sıkınca buradan da sıkıyorsun.
Lan düş artık. Öl, öl.
Yere sıkıyorsun şu an.
Gel buraya gel.
Tam buradan sıkınca buraya gelecek galiba.
Beni göremezsin ki, ben çalının içindeyim şu an. Anan bilir ama annem bilir, çalının içindeyim ama.
Alo.
Annem bilir. Etrafı iyice bir bakıyor, ben çalının içindeyim ama.
Bıçak
Hele bak hele hareketlerine. Çalının içindeyim ulan.
Geleceğim Gökhan kendine gelirsin buradan.
Kendi harbiden bir köpek zannediyor. Oğlum bu iyicene hayvan olmuş ha. Bunu bir veterinere götürsenize bunu. Buna bir köpek maması ver. Bana koyayım, aklı başına gelsin. Kokumu alıyor. Kokumu alıyor, bırakmıyor, ben şey yapayım. Ben buradan çıkıp kaçayım o zaman.
Bakıyorum. Buraya geliyor. Atma. Tependeyim. Şimdi geliyor. Geliyor. Hayır, geliyor buraya. Karar ver artık. Molotof da atayım. Bombam yok başka. Attım. Molotof da attım. Vurayım mı diğerini? Dur, kafaları bir karışsın. Lan ayağa kalkamıyorum. Bir arkadaş.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor.
Baktan nasıl çıkacağım acaba oradan? Hmm.
Aa, beni görmediğine. Tabi göremez. Görünmeyen adamım ben.
Kardeşim, onları elek edek, basın basın.
Pislik yapacağım. Pandik. Lan.
Lan bu ne biçim ateş ediyor?
Hadi kapışalım ya. Vallahi. Wow.
Birinin silahı yok. Birinin silahı yok ha.
Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diyor okulda diyor sınıfta diyor üçüncü oldum diyor.
Please recall me. Got it. Please recall me.
Okulda kaçıncısın diyorum. 40.'yım diyor. <laughs>
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Awesome.
Bak, Yapma, çağır harbiden çağıracaksan ya.
Please recall me.
Sen mal mısın kanki? Oğlum çağırsana.
I'm recalling a teammate.
Senin ananı atanı soyun sopun sülaleni.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Yok abi.
Ulan 4 numara.
Kim ne var lan? Ne var?
Ben senin o ananı s**erim o. Sesim geliyor mu sana?
Ayıp değil mi lan? Şşş.
4 numara.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Odumun.
Kaşınıyor mu? Çok iyi kaşırdın bak ha.
Ben seni ta ananı kolakına sokayım.
Konuşma lan.
Abi sen ne küfür ediyorsun?
4 numara.
Abi sen niye küfür ediyorsun ya? Sen niye küfür ediyorsun?
Ya çocuğu bana hareket çekiyor ya. Kodumun çocuğu.
Ya bir şey olmaz, çeksin ya.
Hayır.
Küfür etme abi ya, küfür etme ya.
Kodumun topu. Sen bayan mısın? Sen erkek misin? Sen nesin ya?
Abi ayıp ya.
Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Buraya buraya. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel buraya. Dön arkanı. Gel buraya. Dön arkanı. Of. Aa.
Sen bir sapık mısın?
Buraya amına yol vermiyor ki. Bir yol versene 4 numara.
Vallahi böyle çok en seksi yok. Tutma sen haber mi? Bırak oyun oyna.
Tutma çık tutma bir çık. Bir çık orada bir çık çık. Tutma çıksana orada.
Buradan çıkmadan önce arkadaşlarımıza hesap.com.tr'den uygun fiyata nasıl UC alınır onu göstereyim. Yorumlarda ve açıklamada linkimiz mevcut arkadaşlar. Sen de uygun fiyata hızlı ve güvenilir şekilde UC almak istersen eğer yorumlardaki linke tıkla, üye ol. Sen de uygun fiyatların tadını çıkart. Fiyatlar çok çok uygun. Alan arkadaşlarımız mutlu, almayan arkadaşlarımız pişman. Umarım siz de uygun fiyatların tadını hesap.com.tr'den çıkartırsınız. Fiyatlar dediğim gibi uygun. Göz atmayı kesinlikle unutmayın. Videomuza devam edelim.
Ya 4 numara.
Açım.
Ha, eyvallah.
Baygın evde melek hocam. Ama ne ta şu.
Böyle böyle amına koyayım ya.
Tanesi denk gelmez ki bir tane at gibi denk gelmez.
Ya bir tane vallahi billahi bu dört numara var ya, bu dört numara
Ya sen gittin onu biz öldük senin yüzünden ya. Git a**ın aşağı.
kodumun. Sen
Kimse yaptığını unutmasın. Hesaplaşacağız.
Dinan.
Taksi lazımdır abi.
Dinan xeyr abi tahar devra çet ki. Yani emçe atlamış yani ki çete. Pandik lan. Yani mesela tahati vera çe. Ya 4 numara bak tam bu çocuğusun. Gerçekten artık ben buna kanaat verdim. Yani sen tam bu çocuğusun. Anan seni s**miş, sıçmamış, şey doğurmamış, sıçmış. Anası bacısı demin evladı.
Ben o bacını got değil ben ona
Awesome. Thanks.
Geldik yolun en sonuna gitti.
I'm recalling a teammate.
Ya Rabbi ya sabır ya kodumun çocuğu ne bak. 4 numara bak senin o vatanını çocuğu.
Ağlama hadi oyna.
O çağırmasa diğer çağıracak. Yani illa bir çağıracak senin anan bacını çocuğu valla.
I'm recalling a teammate.
Senin ben o ananı s**eyim valla.
Thanks.
Ya bir tane adam akıllı biri gelmez mi ya? Leşleşmeyi kapat ya. Bu çocuklar gelmesin vatanını bayrağını s**eyim ya.
Bayraksızlar, bayraksızlar, yere düşse bayraksızlar. Nereden bilsin kıymetini soysuz sopsuz bayraksızlar.
Abi Türkse bitirme, Türkse bitirme. Gidip anasını s*** bütün Türkleri
Bunlar böyle. Bunlar çürük.
O Türklerin hepsi anasını Türk değil mi? Hepsi orospu amına koyayım.
Sırf bir sürü meyvesi çektim diye yapmadıkları kalmadı.
Help!
Ya. Ya.
Help! Help!
Bakıyorum artık hiç sesiniz çıkmıyor. <laughs> Ne demişler? Dinsizin hakkından imansız gelir demişler. Nasıl yola getirdi Mahmut Bey sizi?
Avcı konuşlandın mı?
Hazırım komutanım.
Görüşün nasıl?
Gayet iyi. Başlamak için sizden emir bekliyorum. Birdir bir. İkidir iki. Üçtür üç.
Üsteğmenim Tubol. Hemen seni görevlendiriyorum. Hemen adamın kafasını karıştır. <laughs> Halıyla kafasını karıştır adamı, çabuk ol. Evet evet.
Bana her türlü gelecek alan dışı.
Oy gördü seni. Arkadan arkadan sıkıyor.
Help!
Ay.
Nerede? Ne var bende? Benim de.
Help!
Ya bu niye dans etmiyor? Ya bu niye dans etmiyor lan? Abi dans etmiyor ya içinde içinde.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Allah.
Beni çok korkutuyor gerçekten ya.
Yaparsın ana, yaparsın yavrucuğum.
Ya hayır ya.
I need a weapon.
Ahmet! Bak düşme ha!
Ha?
Ya.
Ben nasıl geçtim?
Hayır.